Hepinize selamlar. Bugün sizlerle iPhone 16 Pro Max ve Sony A7S III kamerasının karşılaştırmasını yapacağız. Görüntülerimizi çektik ve incelemesini yaptım. Bugün sizlerle düşüncelerimi paylaşacağım. Bazı yerlerdeki farklara gerçekten çok şaşırdım. Videoyu atlamadan izlerseniz tüm detaylarıyla arasındaki farkları size aktaracağım. İlk önce işe white balance'ları eşitlemekle başladık. Çünkü arasındaki renk farkını gerçekten görmek istiyordum. Ve en doğru şekilde görebilmemiz için ikisinin de white balance'ının aynı seviyede olması gerekiyor. Bu yüzden iPhone kısmında kameranın kendi içerisinde ayarlayamadığınız için Blackmagic isimli bir uygulamayı kullandım. Burada manuel olarak white balance'ınızı girebiliyorsunuz. Çekim içerisinde ortama uygun olacak şekilde 5300 ile 5600 Kelvin arasında bir seçim yaptık. Videonun içerisinde birçok test var. Kısaca onlardan bahsedeyim. 4K 60 kare olacak şekilde, 4K 30 kare olacak şekilde, iPhone'un sinematik modunu kullanarak, ayrıyetten stabilizasyon testi, otofokus ve alan derinliği testi gibi birçok test yaptık. Son olarak bir de dinamik aralığı test ettik. Lafı fazla uzatmadan hadi gelin videoya geçelim. Gördüğünüz ilk çekimde 4K 60 kare olacak şekilde bir çekim yaptık. Az önce bahsettiğim gibi white balance'ları eşit olacak şekilde ayarladık. Fakat arada inanılmaz bir fark var. iPhone'dan gelen görüntülerde çok daha sıcağa yakın sarı tonlar gözlemledim. Fakat Sony'de ise doğru cilt renklerini gördüğümü söyleyebilirim. Fakat Sony'de magenta rengi biraz daha baskın. Bana soracak olursanız Sony'den çıkan görüntülerin doğruya daha yakın bir renk sunduğunu söyleyebilirim. Fakat bu karşılaştırmaları telefonun kendi ekranından veya Sony S3'ün ekranından bakıp yaparsanız yanıltıcı olabilir. Ben bu karşılaştırmaları Asus'un fabrikadan kalibre edilmiş bir monitörüyle yaptım. Eğer siz de bu monitöre sahip olmak isterseniz aşağıdan linkine ulaşabilirsiniz. Bu monitörler gerçekten %99 oranında doğru rengi göstermek için kalibre olacak şekilde geliyor. Fakat bu da yetmez. Senede bir kalibrasyonları bozulabilir cihazları var. Onunla birlikte monitörünüzü tekrar kalibre etmeniz gerekir. En doğru renkleri yakalayabilmek için Kelvinlerimizi sabitledik. Referans bir monitörde bakıp yorumlarımı öyle yapıyorum size. Renk kısmında kişiden kişiye bu özellik değişebilir fakat Sony'nin verdiği renkler benim daha çok hoşuma gidiyor. Gerçekte gördüğüm renkleri daha doğru yansıtıyor diyebilirim. Burada puanımızı Sony'ye veriyoruz. Evet, gelelim şimdi ise mikrofon testine. Testi yaparken arkadan bir motor geçiyor. O kısmı bilerek kesmedim. Aslında bize iyi bir referans veriyor. Çünkü kısıktan yükseğe doğru çıkan bir ses ve daha sonrasında düşen bir ses. Aradaki farkı iyi anlamamızı sağlıyor. İlk önce videomuzu izleyelim. Şu anda mikrofonlarını test ediyoruz. Ben konuşurken sağda ve solda hoparlör görebilirsiniz. Bu demek oluyor ki sesim o cihazdan geliyor. Şu geçsin.
Sizce aradaki fark nasıl? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdi burada tartışmasız bence iPhone çok daha iyi. Çünkü iPhone'un üzerinde 4 adet stüdyo kalitesinde mikrofon var. Bunun sebebi de ayrıyetten bir telefon olmasından dolayı. Sony'nin bu konuda zaten bir iddiası yok. Fakat ikisinin de üzerinde stereo mikrofon var. Sesi dinlediğinizde Sony'de çok fazla dip ses olduğunu duyabilirsiniz. iPhone bu kısmı gerçekten iyi çözüyor diyebilirim. Burada puanımızı iPhone'a vereceğim. Fakat şunu unutmayın. Sony kameranıza da iyi bir mikrofon takarak bu sorunu ortadan kaldırabilirsiniz. Biz şu anda ham hallerini incelediğimiz için puanımızı burada iPhone'a veriyoruz. Şimdi gelelim otofokus ve alan derinliğine. Arkadaşlar bu iki makinenin lensleri arasında tam 14 kat fark var. Yani Sony'nin sensörü iPhone'un sensöründen 14 kat daha fazla büyük. Ama bu büyüklüğe rağmen bence aralarındaki fark gerçekten 14 kat değil. iPhone bu konuda çok iyi iş çıkartıyor diyebilirim. iPhone ana kamerada f1.78 diyafram kullanıyor. Benim Sony'nin üzerinde ise 24-70 f2.8 diyaframa sahip bir lens var. Videolarda görüyorsunuz arka planı inanılmaz güzel bir şekilde ayırıyor Sony. iPhone'da ise sensör boyutundan dolayı her taraf çok net. Tabii ki de ufak bir arka tarafı blur atma olayı var fakat Sony'nin yanına bile yaklaşamaz. Otofokus hızına gelecek olursak ikisi de çok iyi. Birbirine eş diyebilirim. Burada da birazcık kıyaslamamız saçma olabilir çünkü iPhone'da her yer çok net. Baktığınızda f1.78 diyafram değerine sahip bir lens var. Fakat sensör boyutundan dolayı arka tarafı çok iyi bir şekilde blurlayamıyor. Sony'de full frame bir lens olduğu için bunu çok güzel bir şekilde başarıyor. iPhone yazılımla destekleyip bunu yapabiliyor fakat yapay sonuçlar verebiliyor diyebilirim. Burada ise puanımız Sony'ye. Şimdi gelelim en can alıcı noktalardan birine, dinamik aralığa. Dinamik aralık nedir? Kısaca ondan bahsedeyim. Sensörün gölge ile sert ışık arasındaki aralığı iyi tutturabilme verisi. Burada Sony bize 14.5 f-stop'luk bir değer veriyor. iPhone ise 10-11 f-stop aralığında bir değer veriyor. Kağıt üzerinde gerçekten Sony çok büyük bir fark açmış gibi gözüküyor. Fakat işin gerçeği öyle değil. Çünkü iPhone tone mapping denilen bir özellikle dinamik aralığı imkansız olacak şekilde arttırıyor. Çünkü bir video kamerasıyla diyelim ki içeriden çekim yapıyorsunuz ve bir pencere var. İçerisiyle dışarıdaki ışık oranı farklı olduğu için pozlama yaptığınızda içeriye göre pozlama yapıyorsunuz. Bu şekilde dışarıdaki manzarayı alamıyorsunuz. Fakat Sony kamerada bunu çözmenin bir yolu var. İçerideki ışığı dışarıdaki gibi eşitlemeniz lazım. Bunun için de çok büyük ışık kaynakları kullanmanız gerekiyor. Ayrıyetten bir de ND filtre kullanabilirsiniz. Fakat iPhone bu konuda gerçekten çok iyi diyebilirim.
Videoda gördüğünüz gibi gölge ile sert ışık kısmı neredeyse birbirine denk olacak şekilde yazılımsal olarak eşliyor. Fakat burada ufak bir yorum yapacağım. Şimdi diyelim Sony'de çektiniz. Sony'nin f-stop'u çok yüksek olduğu için post production'da bunu geri getirebilirsiniz. Tabii ki bunun da sınırları var fakat Sony bu konuda iyi. 10 bit renk derinliğinde çektiği için size çok daha fazla oynama alanı veriyor. Bu kısımda ise iPhone en başında doğru çekiyor. Tone mapping ile bunu eşliyor, size veriyor. Daha sonrasında post production'da oynamaya çalıştığınızda en ufak bir oynamada burada çatlamalar görüyorsunuz. O yüzden bu ikisi arasında gerçekten kararsız kaldım. Fakat sanırım pratikliğinden dolayı oyumuz burada iPhone'a. Görüntüleri izlediniz. Sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Şimdi ise iPhone'un sinematik modunu test edeceğiz. İkisini birbiriyle kıyaslamak aslında birazcık burada saçma olabilir fakat böyle bir özelliği var. O yüzden bunu da test etmek istedim. iPhone 13 Pro Max'ten beri bu karşılaştırmayı aynı kamerayla yapıyorum. Sadece iPhone'lar değişiyor. Onu da söyleyeyim. Kanalda videoları var. Onları da gidip izleyebilirsiniz. Bu modda en düşük f2 diyafram değerine kadar alabiliyorsunuz. Fakat bu çok abartı oluyor ve hiçbir şekilde doğal durmuyor. Benim burada size tavsiyem, sinematik modda çekim yapıyorsanız f4 değerini alabilirsiniz. Fakat halen daha burada çok iyi sonuçlar verdiğini söyleyemem. Çünkü benim gibi eğer bir kıvırcık saçınız varsa iş imkansız oluyor. Şu an çektiğimiz örnekte de göreceksiniz. Bu saçınızın uç kısımlarını çok iyi bir şekilde ayıramıyor. Fakat bunu aşabileceğiniz bir iki tane numara var. Mesela modelinize bir şapka taktığınızda gerçekten çok başarılı bir şekilde ayırıyor. Sinematik modda da çekim yaparken bunlara dikkat ederseniz iyi olur. Bunu kıyaslama kısmında bir puan olarak değerlendirmeyeceğim. Çünkü sinematik modla Sony'nin öyle bir özelliği olmadığı için net bir kıyaslama yapmadım. Fakat görmenizi istediğim için çektim. Şimdi geldik başka bir can alıcı noktaya. Stabilizasyon. Burada iki cihazın da gerçekten kendine has güzel özellikleri var. Fakat iPhone'un avantajı daha fazla diyebilirim. Çünkü sensör boyutu ufak olduğu için bunun üzerinde hakimiyet kurması gerçekten kolaylaşıyor. Az değil yani, neredeyse 14 kat fark var. Apple'ın sensöründe Shift OIS özelliği ile sensör X ve Y ekseninde tersine hareket yaparak hareketi yumuşatıyor ve üzerine bir de yazılımsal olarak işlem yapıyor. Sony tarafına gelirsek 5 eksenli bir IBIS sistem kullanıyor. Ayrıyetten içerisinden de yazılımsal olarak bir destekleme yapıyor. Fakat yine de burada iPhone'un yanına yaklaşamaz. Videolarda da görüyorsunuz zaten. Sony kullanırken eğer yürümüyorsanız, elinizde sabit tutuyorsanız gerçekten post production'da bir işlem daha yaparak güzel görüntüler elde ediyorsunuz. Fakat burada şeye dikkat etmeniz lazım. Yürümemeniz lazım. Yürürseniz iş birazcık değişiyor. Warp attığımızda pudding efekti gibi bir efekt alıyoruz. iPhone bu konuda çok iyi gerçekten. Yazılımsal olarak çok iyi sonuçlar veriyor diyebilirim. Fakat Sony kısmında bunu da çözebilirsiniz. Eğer bir gimbal alırsanız çok pürüzsüz şekilde iyi çekimler yapabilirsiniz. İzlediğiniz videoların bazılarında warp var, bazılarında warp yok. iPhone kısmında hiçbir şekilde müdahale etmedik. Sadece Sony bir kamera alırsanız onu en iyi şekilde titremeden bu şekilde sonuç alırsınız diye post production'da warp atma ihtiyacı duyduk. Bir de iPhone'un harika bir özelliği var. Hareket modu. 2.8K çözünürlüğünde bir çekim yaparken hareket modunu açtığınızda koştursanız dahi gerçekten jilet gibi bir görüntü size veriyor. Bu testlerden sonra benim puanım burada iPhone'a olacak. Çünkü bu konuda gerçekten çok iyiler. Fakat Sony kısmında da birkaç ekipman alarak bu sorunu çözebilirsiniz. Fakat zaten kamera kendince çok pahalı olduğu için iPhone'a burada bir yönelme olabilir. Çünkü tek bir cihaz alıp bütün işlemlerinizi çözebiliyorsunuz. Ha bir de yani iPhone'a gimbal aldığınızı düşünün. Fiyat olarak Sony'ye alacağınız bir gimbal'dan neredeyse 2 kat daha ucuz olacaktır. Çok çok daha iyi videolar çekebilirsiniz. Şimdi genel anlamda toplamak gerekirse ikisi de alanında harika cihazlar. Biri fotoğraf makinesi, diğeri fotoğraf <laughs> makinesiymiş gibi yapan bir telefon. Yani neredeyse birbirine çok yakın özellikleri olan iki cihaz bunlar. O yüzden karşılaştırmak gerçekten eğlenceli ve keyifli oluyor. İki cihaz arasında kalıyorsanız burada ihtiyaçlarınızı ve isteklerinizi iyi belirlemeniz lazım. Çünkü ikisinin de iyi olduğu avantajlı yerler var. Mesela ben bazı çekimlerimde sadece telefonla çekim yaptığım oluyor. Çünkü eğer bir gıda sektörüne çekim yapıyorsanız biliyorsunuz artık Instagram'da yeni gıda sayfaları paylaştı. İşte yemek paylaşıyorlar sürekli. Telefonun yanına bir ışık alıp telefonla birlikte çekip o şekilde görselleri veriyorlar. İnsanlar da ister istemez Instagram'da bunu izlediği için gözleri alışıyor ve tanıdık bir görüntü gördüklerinde izleme olasılığı daha da artıyor profesyonel bir kameraya göre. Bunu birçok kez deneyimledim. iPhone'la çekilen bazı görüntülerin çok daha iyi izlendiğini gıda sektöründe özellikle diyebilirim. Çünkü birincisi her tarafı net çekiyor abi. İkincisi diyelim bir gökyüzü olan bir sahneniz var, artı yemek göstereceksiniz. Burada kamera eğer çok sert ışık varsa bazen sapıtabiliyor. iPhone bu konuda yazılımla birlikte çok iyi iş çıkartıyor. Üçüncüsü ise artık gıda sektöründen bahsediyorum özellikle. İnsanlar böyle çok abartılmış, ışıklar kurulmuş, prodüksiyonlu görüntüleri izlemiyorlar. Çünkü bunun yanıltıcı olduğunu biliyorlar. Daha doğal, samimi görüntüler daha fazla etkileşim alıyor diyebilirim. Fakat bizim işimiz sadece gıda sektörüyle değil, kurumsal firmalar, fabrikalarla da çalışıyoruz. Eğer oraya bir iPhone'la giderseniz sanırım ciddiye alınmazsınız ve bence gitmemelisiniz de. Yani o tarz işlerde iPhone'un kesinlikle yeterli olacağını düşünmüyorum. Çünkü birçok farklı şeyle karşılaşıyorsunuz. Kapalı alan olabilir, ışık yetersiz olabilir ve çekeceğiniz görüntü için birçok hazırlık yaptığınızdan dolayı herhangi bir şeyi riske atmak istemiyorsunuz. En iyi kamerayla en iyi sonucu müşterinize vermek istiyorsunuz. Zaten müşteri de sizden bunu bekliyor. O yüzden eğer büyük prodüksiyonlu işler yapıyorsanız kesinlikle bir iPhone tavsiye etmem.
Direkt bir, hatta full frame diyeyim, yani crop da bir kamera tavsiye etmem. Full frame bir kamera alabilirsiniz. Güncel bir kamera alırsanız sizi çok daha uzun süreler götüreceği için aslında paranızı da korumuş olursunuz. Uygun fiyatlı diye bir kamera aldığınızda ihtiyaçlarınızı karşılamadığında onu satmak gerçekten çok daha zor oluyor. O yüzden tek sefer almak, iyisini alabilmek bütçemizin yettiği kadarıyla en iyisi diyebilirim. Fakat iPhone'un pratikliği diye bir şey var. Kamera aldığınız an önüne lens almanız lazım, gimbal almanız lazım, ışık almanız lazım. Bir sürü ekstra bir masrafı var. iPhone'da ise yani bir yanına ufak bir ışık alırsanız bütün işinizi çözersiniz diye düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kıyaslamalar hakkında yorumunuz varsa aşağıda yorum olarak belirtin. Tüm yorumları okuyorum. Böyle içeriklerin devamı için kaydet, beğen, paylaş. Ha bir de Instagram'da çok aktif bir şekilde yapay zeka ile, teknolojiyle alakalı videolar üretiyorum. Oradan da takip ederseniz güncel haberlere ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.